Merhaba arkadaşlar. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bu güzel tatlı renklerimle çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 728 yeşilim, 635 morum, optik beyazım, 3009 sarım. İplerim 4 katlıdır. Oyalı suni ipek iptir. İğne oyası fular sayfasından temin ediyorum. Kapıda ödeme kolaylığı vardır arkadaşlar. Elimize beyaz ipimizi iğnemize takıp alıyoruz. Ve şöyle bir sihirli halka yapıyoruz. Şimdi içine 3 tane zürafa yapacağız. 1, 2 ve 3. 3'ü geriye alıyorum. Her iki köşeden artırıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4. 4'ü geriye alıyorum. Yine her iki köşeden artırıyorum. 1, 2, 3, 4 ve sayımız 5. 5 sayımızı geriye alıyoruz. 1, eksiltiyoruz artık. 1, 2, 3 ve 4. 4'ü geriye alıyoruz.
1, 2 ve 3. 3'e düştükten sonra çiçeğimizin yaprağını bitiriyoruz. Bu şekilde. Tekrar bir tane daha yapıyoruz. Yine aynı şekilde aynı sayıda 3 ile başlıyoruz. Alt ipimizi çektim. 3 ile başlayacağız. Her iki köşeden artıracağız. Sonra tekrar 3'e geri düşüreceğiz. 2 ve 3. 3'ü geriye alıyorum. Yanlış doluyordum, az kalsın. 1 artırdım. 2, 3 ve 4. 4'ü geriye alıyorum. 1, 2, 3, 3, 4 ve 5. Üst sayımız 5 olduktan sonra artık eksiltiyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Geriye alıyoruz. 1, 2 ve 3. Ben böyle bir tane daha yapıp hemen geliyorum. Evet, bakın çiçeğimizin altyapısı hazır. Şimdi elimize beyaz ipimizi tekrar alıyoruz ve şöyle ip altta kalacak şekilde kontör geçeceğiz bu ipimizle.
Yuvamızın içinden ipimizi bağladık. Ve kenardan kontör geçiyoruz. Ben bu modelimi eski YouTube'umda da paylaşmıştım. Arkadaşım aramış, bulamamış Hümeyra'cığım. Ben aradı sabah. Muhalle abla bunu bulamadım diye dedim senin için bugün onu YouTube çekeceğim. Ve Hümeyra'cığım için çekiyorum bunu. Siparişi varmış, güle güle yapsın satsın. Ve bakın bu ipimizi şöyle içinde gizleyeceğim. Bakın. Tekrar ipim içine geçmiş. Ay, kamerama vurdum. Tekrar iniyorum. Tekrar ve yuvamın içine iniyorum tekrar. Bakın kontürümüzü geçtik. Yine aynı şekilde ipimizi altta kalacak gezdireceğiz. Aziz Allah. Ben bunu böyle kontürünü geçip hemen geliyorum. Evet, bakın çiçeğimizin iskelesi hazır. Şimdi mor ipimizi elimize alıyoruz. Altta şu kadarcık bir ip koyuyoruz. Ve buradaki köşenin içi. Bakın. Tam köşe. Ve buraya ipimizi bağlıyoruz. İçine, aynı yerin içine bir zürafa yapıyoruz. Geçiyoruz. Yandan zürafalar iniyoruz. Şöyle arasını açalım. Tek kanadına geçmeyeyim. Ve 5 tane zürafamız oldu. Altıncıyı tam bu aradaki birleşim yerine.
Şimdi bu tarafa geçiyoruz. 1, 2, 3, 4. Yine beşincinin içine bir tane daha yapıyoruz. Ve 5. Artık bu ipimizi kesiyoruz. Evet, şimdi başa geri aldım. İçine küçücük bir kiprik yapıyorum. Kiprik derken zürafa boyu, bakın. Tekrar 0 iniyorum dibine. Tekrar aynı şekilde bir zürafa. Tekrar iniyorum. İnişlerim 0. Böyle kiprikli menekşemiz olacak. Ne kadar küçük yaparsak o kadar güzel görünür işçiliğimiz. Yine hurdacım geliyor kızlar. Ve sonuncuyu yapıyorum. Bunu da burada bitirmiş oluyorum. Bakın. Tekrar şöyle yuvamın içine 0 iniyorum. Bakın gerginliğine. Şu arada kaybolmasın. Tekrar aynı şekilde buraya da kiprik yaparak yan tarafını yapıyorum.
Ben burayı da öyle devam etip hemen geliyorum. Bakın. Evet, bakın şimdi çiçeğimiz hazır. Şöyle fon verelim. Şu ipim damar atmaya yeter galiba. Bu ipim şöyle altta duracak. Ben o ipimi en son bağlayacağım kızlar. Ve damar atacağız. Bakın burada düğümümüz yok. Ve ipimizi buraya sıkıca bağlıyoruz. Artık şu ipimizi keselim. Onun çıkma imkanı kalmadı. Ve sıradan bunlara damar atacağız. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Damar atarken, pardon, kontör geçerken ipinizi iki kat yapın. Ben tek kat yaptım, cılız durdu. Sonra iki kata çevirmiştim. Sizin de aklınızda bulunsun. İki kat olursa daha tok duruyor çiçeğimizin kenarları. Evet, bakın şimdi sarı ipimi iğneme takıp tohumunu yapacağız. Sarı ipimizi çiçeğimizin arkasında sıkıca bağlayalım şuraya.
O ipini sonra keseceğiz. Ve şöyle çıktım. Tohumun ortasından. Tekrar bakın bu boşluğumuzun içinden geçiyorum. Bakın bize hiç zararı olmayacak bir yer. 5, 6, 7, 8, 25, 40. Ben 40 tane sardım. Çok da kaba durmasın çiçeğimizin tohumu diye. Ona siz karar verirsiniz artık ne kadar yapmak isterseniz. Hümeyra'cığım sana sesleniyorum buradan. Hiç sevmediğim bir işlemi yapıyorum şu an. Bıraksam ipim gevşer, bırakmasam elim acıyor. İğneyi o kadar sıkı tutuyorum ben yani. Şimdi çiçeğimizin tersinde miyiz? Düzündeyiz pardon. Bunu nereden geçirdiğimizi hatırlayalım. Bakın. Bir güzel sıkıyoruz. Sıktık. Sıktık. Ve tohumumuz oluştu. Bakın. Ben rokoko yapmakta usta değilimdir. Kusuruma bakmayacaksınız. Ben şöyle kenarlarını bir iki kez geçeyim. Bakın. Bir de şuradan geçeyim. Evet, bakın çiçeğimiz ne kadar güzel bir menekşe oldu. Evet, şimdi menekşemizin ipini de arkaya güzelce bağlayalım. Nereye monte edeceğiz onu bir ara yolu ayarlayalım. Modelim çok güzel kızlar. Oyalı da harika duruyor. Daha yeni teslim ettim. Benim de siparişim vardı bu oyadan. Bakın ben bir tane daha çalışmıştım. Şöyle dursun çiçeklerimiz. Arayolu yapalım. Yeşil ipimizi iğnemize takalım.
Bu cenk yazmadır. Ben bu yazmayı yapacağım ama sonra tabii ki keseceğim. Bu güzel bir yazma, örnek bezim değil. Zürafasını gidiyordum. Önce şöyle bir yerden başlayalım. Ve 4 tane zürafa yapalım. 1, 2, 3 ve 4. 4'ü geriye alalım. 1, 2 ve 3. 3'ü de geriye alalım. Buraya yaprak çalışalım. 1, 2 ve 3. Ve sadece bir kenardan artırmalı, eksiltmeden 3 sayımızı koruyarak bir yaprak çalışacağız. 1, 2, iğnem girmiyor ve 3. Geriye alıyorum. Yine bir yaprak yapıyorum. Yaprak dedim bakın, zürafa diyeceğim. Bazen uçuyorum. Tekrar geriye alıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere daha yapalım. 6 olsun. Çiçeğimiz güzel gözüküyor. Yaprağı da güzel olsun.
Geriye alıyorum. 1 ve 2. 2'yi geriye alıyorum. Ve 1. Biri geriye alıyorum. Bir güzel şöyle çekiyorum. Yaprağımız hazır. Şimdi ortada bırakmış olduğumuz zürafanın içine geçiyorum. Ve buraya iki sayımızı koruyarak bir çiçek yolu. 1 ve 2. Geriye alıyorum. 1 ve 2. Sol taraftan ben koruyorum sayımı. Böyle birkaç sıra çıkacağım. Sanki ipim yokmuş gibi ip takmadım. Şimdi sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ben 2-3 sıra daha çıkıp hemen geliyorum. Evet, bakın tam 10 sıralık bir yer hazırlamış oldum. Şimdi ipimi buradan kesiyorum. Ben bu tarafa da aynı şekilde bir yaprak hazırlayıp hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, bakın ben çiçeğimin yapraklarını bitirdim ve şimdi şuraya ben şöyle küçük bir şey başladım. Kaç tane koymuşum? 1, 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane bırakmışım. 2, 4, 6, 8, 10. Ve şöyle iğnemi geçireyim, yerini belirleyelim. İki yaprak yapamayacağım. İki yaprak yapmayı düşünüyordum. Zamanım kısıtlı kızlar. Göstermeliyim size orayı. Geriye alıyorum. Aldığım yere sinek kanadı. Geriye aldım. Yuvamın içine indim. Geriye aldım. Bir küçük kiprik yaptım. Tekrar yuvamın içine indim. Bakın. Hepsi bu kadarcık. Üzerlerini tabii ki çalışacağım. Evet, bakın yapraklarımı böyle yaptım. Tabii detayları daha var. Bitmedi kızlar. Şimdi çiçeğimizi buraya monte edeceğiz. Ve burada bırakmış olduğumuz zürafanın içinden geçtim. Tekrar arkasına geçiyorum. Ve diğer zürafamın içinden de geçiyorum. Burada iki tane zürafamız vardı. Tekrar geçtim ve geçemiyorum kızlar. Aynı yere tekrar. Bakın. Ve ipimizi monte ediyorum. Siz burayı tabii ki daha sağlıklı bağlayın. Ben bunu buradan keseceğim. Çünkü müşterimin yazması. Ben modeli çıkarmak için böyle yaptım. Hümeyracığım daha rahat yapabilsin diye. Bakın. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Muhteşem oldu. Bayıldım. Bu yazmaya da daha güzel yakıştı. Şimdi elimize beyaz ipimizi alalım. Evet, ben fazla videom uzamasın diye bunların beyazlarını yaptım. Bir de sizinle yapayım. Videom çok uzadı. Zamanım kısıtlı. Şöyle 3 tane zürafa. Zürafadan da bir tık büyük de olabilir.
İpimi kesmedim. 2, üçer tane. Şimdi mor ipimizi elimize alalım. Evet, bakın ben üzerlerine de ikişer tane sık iğne attım. Bir tane de sizinle atalım. Videomu sonlandırayım. Ve olmadı bakın. Ben de güya makas kullanmayayım diye ipimi kısa tutuyorum. 1 ve 2. 2 tane sık iğne. Başka hiçbir şey yok. Bunu da keselim. Ve final arkadaşlar, bakın ne kadar güzel, harika bir model oldu. Yazmanın da rengine uyum sağladı. Ben çok beğendim ve severek çalıştım. Yapan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Hümeyra'cığım sana da kolay gelsin. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.